Türkler Sevkor, Türkler. Bizi çok zora sokuyor. Kervanlarımıza saldırıp hazinelerimizi sürekli çalıyorlar. Şu anda kalede sadece 650 dinar var. Düşünebiliyor musun?
Haklısınız efendim. Türkler hadlerini fazlasıyla aştılar. Onlara artık bir ders vermenin vakti geldi bence.
Onlara en ağır darbeyi vurdum ben zaten Sevkor. Bütün Türkmen köylerine eşkıyaları musallat ettim. Baron işi halletti. Gerisi bizde.
Efendim, baron demişken size kötü bir haberim var.
Of, kötü haberleri hiç sevmem Sevkor, bilirsin. Ama neyse, söyle, seni dinliyorum.
Efendim, baron emrettiğiniz üzere bütün köyleri yağmalamış. Ancak o köylerden bir Türk çıkmış ve baronu çok fena hırpalamış.
Ne? Nasıl böyle bir şey olabilir? Buna nasıl cüret edebilir o fakir, sefil, zavallı köylüler? Sevkor, derhal adamları topla. Antakya Haçlı Kontluğu'na gidiyoruz. Ama sen gelmeyeceksin. Senin bir an önce baronu bulman lazım. Hemen yola revan ol. Onu buraya getir ve infaz et. Döndüğümde onun kellesini surlara dikilmiş olarak bulmak istiyorum.
Emredersiniz efendim. Hemen yola çıkıyorum. Demek fitnenin kökü buradadır ha? Vay şerefsizler vay.
Bu kaleye bir sonraki gelişimde Türkmen sancağını dikeceğim surlara. Lakin bunu tek başıma yapamam. Şimdi benim bir yoldaş bulmam lazım.
Buyur birader, kime baktın?
Mehmet, beni hatırlamadın mı kardeşim? Ne çabuk unuttun.
Kimsin sen yiğidim? Adını bağışla hele.
Celaleddinoğlu Karatay Bey. Bir vakitler Pınar Köyü'nde seninle ava çıktıydık.
Ha tamam hatırladım, kusura bakma ya. İlk başta çıkartamadım, yabancı geldin.
Eyvallah. Benim senden şimdi bir isteğim olacaktı.
Buyur hele Karatay. Gözüm de kulağım da sende.
Bundan 2 gün önce babam bir cenkte yaralandı. Ben de ona yardım etmek için yanına gittim. Birkaç gün yanında bekledim. Hala hastadır babam. Lakin ben bir köyüme döneyim dedim. Bir de ne duyayım? Eşkıyalar köyümüze saldırmış.
Sonra ne olmuş Karatay? Devamını anlat hele.
Anlatacağım Mehmet. Lakin burada olmaz. Daha müsait bir yere geçmemiz gerek.
Ne dururuz o vakit. Hayda dışarı çıkalım. Kalabalığın olmadığı bir yere geçeriz. Hayda. Karatay, şimdi devam edesin bakalım. Seni dinliyorum.
Sultandan da yardım alarak köyümüzü yağmalayan bu haydutların izini sürdüm. Ve Baron adında bir adamı buldum. Öttürdüm ve bana Darius'un ismini verdi. Allah'ın cezası tapınakçı Üstad Darius. Ondan mı bahsediyorsun? Evet, ta kendisi. Sen onun hakkında bir şeyler biliyor musun galiba Mehmet Alp? Ben de buraya bu yüzden geldim zaten.
Bilmez miyim Karatay, bilmez miyim? O alçak benim kardeşimi öldürdü. Ben de onu öldüreceğim.
Tez vakitte yola çıkalım. Kendisi şu anda Antakya'ya doğru gidiyor. Nereden bilirsin Mehmet Alp? Kim söyledi?
Sonra Karatay, haydi tez tez, tez yola çıkalım haydi.
Üstad Darius, durasın hele.
Sen de kimsin be adam? Ne cüretle benim önümü kesersin? Ha?
Ben Celaleddinoğlu Karatay Bey. Aynı zamanda da senin ecelinin. İşittim ki baronu kiralayıp köyümü yağmalatmışsın, Pınar köyünü. Şimdi yağma nasıl yapılır? Kendi gözlerinle gör.
Kim kimin celladı olacak göreceğiz Türk. Atlı birlikler, saldırın!
Ya! Ya!
Darius kaçıyor beyim. Sen git. Ben bunları oyalarım. Hayda.
Da! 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 Ah! Kaçtı soysuz. Şimdi bir daha nasıl yakalayacağım ben onu? Nasıl? Ha! Ha! Ca!
Beyim başından duman çıkar. Ne oldu, kaçtı mı o şerefsiz?
Darius kaçtı Mehmet Alp. Darius kaçtı.
Tüh be. Onu bir daha nasıl yakalarız bilmem beyim. Gayrı tek çare kaleyi fethetmek.
Doğru dersin Mehmet Alp. Lakin bunu ikimiz yapamayız. Tez gidip adam toplayalım haydi. Haydi. Da!